Ermetal Şirketler Grubu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Bursa'da kurulmuştur. Otomotiv, ofis mobilyaları, gıda, kalıp ve plastik sektörlerinde olmak üzere beş farklı şirket ile hizmet vermektedir. Tüm Ermetal grubunun bilgi teknolojileri ve sistem yönetimi tek merkezden yapılmaktadır. dört yüz kullanıcı ve elli sunucu bulunan bir ortamda sistemlerin yönetilmesi için bir yazılıma ihtiyacımız oldu. Son teknolojiyi kullanma amacında olan grubumuz bir yazılım araştırmasına girdi ve Microsoft teknolojileri ağırlıklı olan yazılımlarımıza entegre olabilmesi adına Microsoft System Center ürün ailesini seçtik. Sunucu, client ve servis sayılarımızın artmasıyla beraber sunucu envanterinin alınması, sunucu izleme, uçtan uca servis izleme, network izleme, kurumsal raporlama, helpdesk ekibinin çok fazla efor sarf ederek yaptığı Windows Update ve third party uygulamaların yüklenmesi, güncelleştirilmesi, Remote Helpdesk gibi çalışmaların iş gücünü yıpratması ve S L A sürelerindeki tutarsızlıktan dolayı System Center ürünlerine ihtiyaç duyduk. Bu ihtiyaçlar kapsamında minimum iş gücü ile raporlama, uygulama yönetimi ve helpdesk çalışmalarının yapılmasını istedik. S C C M iki bin yedi versiyonunu kullanıyorduk. Sunucu ve servislerin izlenmesi ve raporlamalar teknik ekip tarafından günlük runtime işlerle birlikte yürütülmeye çalışılıyordu. Bu durum aksaklıklara ve eksik bilginin oluşmasına sebep oluyordu. İş zaman kavramındaki eksiklikleri gideren, takibi ve yönetimi kolay olan, daha az iş gücüyle stabil çalışabilen bir yapıyla hızlı bir şekilde çözüm üretebilen iş ihtiyacı ortaya çıktı.
S C C M iki bin on iki R iki versiyonu ile gelen yenilikler iş yükümüzü daha da hafifletecekti. Kullanmakta olduğumuz sistemlerde izlenebilirlik, performans yönetimi ve yönetimsel raporlama ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla SCOM iki bin on iki R iki ürününe karar verildi. Sektörde amacımıza yönelik diğer yazılımlar incelendi. Entegrasyon kolaylığı ve sistemlerimizdeki Microsoft ürünlerinin çokluğu karar vermemizi kolaylaştırdı. Kullanmakta olduğumuz ürünlerde entegrasyon kolay olmasından, tüm yapılarla olan uyumluluğu ve esnekliğinden dolayı Microsoft SCOM ürünleri tercih edildi. İhtiyaçlarımız doğrultusunda Data Market ile birlikte Microsoft System Center Configuration Manager iki bin on iki R iki ve Microsoft System Center Operation Manager iki bin on iki R iki çözümleri hayata geçirildi. S C C M iki bin on iki R iki ile birlikte gelen gelişmiş Remote Control, Software Update, Automatic Deployment Tools, Mobile Device Management ve Software Center özellikleri sayesinde Ekibimizin iş yükünü azaltarak fayda sağlandı. SCOM ile birlikte en uç noktadaki network cihazlarımıza kadar tüm donanımlarımızı monitoring edebilme ve raporlama olanağına kavuşmuş olduk. S S C M ile birlikte uzaktan erişim, uygulama dağıtımı, envanter yönetimi gibi özelliklerle öncelikle B T destek çalışanları tarafından ciddi işçilik kazanımları elde edildi. Bu çözümde bize desteklerinden dolayı Data Market'e ve Microsoft'a teşekkür ederiz.